Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde İslam Tarihi, Kültür Uygarlığı ve Türk İslam Tarihine şöyle kısaca bir giriş yapacağız. Kültür uygarlık kısmında arkadaşlar aslında Peygamber Efendimiz dönemine değindik. Dört halife döneminde yine değindik. Emeviler ve Abbasiler döneminde kısa kısa değindik. Bu dönemde arkadaşlar devlet yönetimine baktığımız zaman Peygamber Efendimiz hem devletin hem dinin başkanıydı, ordunun komutanıydı. Devletin merkezi Medine'ydi. Hazreti Ali döneminde başkentimiz Kufe'ydi. Dört halife döneminde ise seçimle iş başına gelinmişti. Yine aynı şekilde halifelerimiz hem devletin başkanı hem dinin başkanıydı. Emeviler döneminde halifelik saltanat sistemine dönüştü. Buna dikkat edin. Abbasiler döneminde de halifeliğin saltanat şekline dönüşmesi devam etti. Hazreti Ömer arkadaşlar ülkeyi illere ayırdı ve divanlar kurdu. Emeviler ise eyaletlere ayırdı diyoruz. Abbasiler döneminde yönetimde vezir-i azamlar yani vezirlerimizi göreceksiniz. Emeviler döneminde beriti yani posta teşkilatını söyledik. Şurta örgütünü söyledik. İç güvenlikten sorumlu olan kişilerdi. Ordu. Orduya baktığımız zaman arkadaşlar Hazreti Muhammed döneminde gönüllü askerlerden oluşuyordu ordumuz. İlk savaş hukukunun belirlendiği savaşımız, hatırlayın, yazmayacağım, siz hatırlayacaksınız. İlk düzenli ordu Hazreti Ömer döneminde kuruldu. İkta sistemi oluşturuldu. Demiştik ki bu Büyük Selçuklularda yine ikta olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı'da ise tımar sistemi olarak karşımıza çıkıyor. İlk donanma Hazreti Osman döneminde Muaviye tarafından kurulacak. Abbasiler ile Türkler arasında arkadaşlar yine oldu. Abbasiler döneminde Türkler ve İranlılardan oluşan bir ordumuz kuruldu. Hukuk ve bilime baktığımız zaman İslam hukukuna fıkıh adı verilmekte. Dikkat edin. Kur'an ve peygamberimizin uygulamalarıdır. Kadı yargı organının başıdır ve gerekirse halifeyi bile yargılardı. Bu da bize neyin göstergesi? Yargının bağımsız olarak işlediğinin göstergesi. Tefsir, Kur'an'ın açıklaması, hadis, Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu sözler, kelam, İslam felsefesi, kıraat, Kur'an okunması, siyer, Peygamberimizin hayatı, megazi, Peygamber Efendimizin savaştığı ve barışlarını içeren eserlere megazi adı verilir. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz eğitime Fazlasıyla önem verir. Bedir Savaşı'nda da zaten biz bunu değindik. Müslüman ve Müslüman olmayanların İran'daki Cundi Şakur'a tıp eğitimi almaları için gönderildiği bilinmekte. Mescid-i Nebevi'nin içerisinde yine eğitime ayrılan bir yer bulunmakta. Bu yere ise Suffe adı veriliyor. Dört Halife döneminde ise Küttab adı verilen ilk öğretim seviyesindeki kurumlar görülmekte. Bilimsel çalışmalara önem verilmiş. Bu kişiler bilimsel alanda önemli eserler veren kişilerimiz ise Taberi, tarih, fıkıh ve tefsir alanlarında, Farabi, ilk İslam filozofu, ÖSYM tarafından soruldu. El Medinetül Fazla adlı eseri bulunmakta. İbn Heysem fizik biliminin kurucusu ve fizik optik biliminin kurucusu olarak bilinmekte. İbn Sina Avicenna olarak bilinmekte. Avrupalılar Avicenna olarak söylüyor. El Kanunu Fit Tıp adlı eseri bulunmakta. Gazali Nizamiye medreselerinde görev yaptı. Felsefe, mantık, tasavvuf alanlarında önemli çalışmaları bulunmakta. İbn Rüşd, arkadaşlar Aristo'nun en büyük yardımcısı olarak karşımıza çıkıyor. İlk defa arkadaşlar güneş lekelerini ve Batlamyus'un evren modelini dile getirecek. Sosyal ve ekonomik hayata baktığımız zaman arkadaşlar Müslümanların eşitliği kabul edilecek. Emeviler döneminde Araplar üstün görülmüştü. Mevalih politikası. Abbasiler döneminde ise ümmetçilik yani eşitlik anlayışı karşımıza çıkıyor. İlk İslam parası hatırlayın hangi dönemde? Abbasiler döneminde diye ipucu vereyim. Orayı tekrar hatırlamanızı istiyorum. Abbasiler ümmetçilik politikasını uygulamışlardır dedik. Devam ediyorum. Arkadaşlar vergilerimiz var. Şer'i vergiler, öşür vergisi Hristiyanlardan, haraç vergisi ve cizye vergisi, baş vergisi olarak da karşımıza çıkar. Yine Hristiyanlardan alınacak. Örfi vergilerimiz arkadaşlar ganimet, gümrük vergileri, bağlı devletlerin ödediği vergiler, orman, tuzla ve maden gelirleri olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim sanata. Arkadaşlar sanata baktığımız zaman İslam dinine göre resim ve heykel yasaklandı. Heykelin yasaklanması tekrar puta tapılacağı düşüncesinden dolayı heykel yasaklandı. Ama mimari, nakkaşçılık ve oymacılık yine gelişti diyoruz. Gelelim arkadaşlar artık Türk İslam dünyasına, yani Türklerin İslamiyet'i kabulüne.
Evet. Demiştik ki arkadaşlar Türkler ile Müslümanlar arasındaki ilk tanışma, ilk ilişkiler Hazreti Ömer döneminde başladı. Hazreti Ömer döneminde sınır komşusuyduk. Hazreti Osman döneminde Hazarlarla Belencer Savaşı'nı yapmıştık. Yine bu dönemde Türgişlerle savaşlarımız bulunmakta. Emeviler döneminde mevali politikasından dolayı Türkler İslamiyet'i kabul etmedi. Ancak Abbasiler döneminde arkadaşlar Türkler İslamiyet'i kabul etti. Neden? Abbasilerin uyguladığı ümmetçilik ve hoşgörü politikasından dolayı Türkler İslamiyet'i kabul edecek. Türklerin Emevilere karşı geliştirdiği politika ise Şuubiye olarak karşımıza çıkıyor. Evet, devam edecek olursak. Arkadaşlar, peki Türkler neden İslamiyet'i kabul ettiler? Şöyle bir düşünecek olursak, beyin jimnastiği yapacak olursak. Birincisi, Türklerdeki gök tanrı inancı ile İslamiyet'teki Allah inancının benzer olması. Bunun yanında arkadaşlar ahiret inancının benzer olması. En eski inançları zaten bin tanrı ve gök tanrı dinine benziyor. Bunun gibi diyebiliriz. Türkler ve arkadaşlar İslamiyet sade bir ibadet şeklini benimsiyorlar. Tanrı adına ruhları azaptan kurtarmak için belirli zamanlarda kurban kesilir. Peki hatırlıyor musunuz? Ben size bir savaştan bahsetmiştim. 751 Talas Savaşı. Çinliler ile Abbasiler arasında olan bir savaştı. Türkler Çin'e karşı Müslümanların yanında yer alarak arkadaşlar Çin'i yenilgiye uğrattılar. Bu savaşta Orta Asya'nın ve İpek Yolu'nun Çin egemenliğine girmesini Karluk, Yağma, Çiğil boyları istemeyecek ve arkadaşlar Çinlileri yenilgiye uğratacak. Orta Asya'nın Çin egemenliğine girmesi engellendi. Siyasi bir başarı. Türkler bu savaştan sonra gruplar halinde İslamiyet'i kabul etti. İlk kabul eden boyumuz Karluklar dedik. Esir alınan Çinlilerden kağıt yapım tekniği öğretildi. İlk kez Semerkant'ta arkadaşlar şehirlerin şahında arkadaşlar kağıt yapım tekniği öğrenildi diyoruz. Türklerin İslamiyet'i kabul etme nedenlerini söylemiştik. Türklerin İslam dünyasındaki etkinlikleri ve hizmetleri var. Arkadaşlar Türkler İslam dinini kabul ettikten sonra Abbas halifesini Büveyhoğullarına karşı korudu. Bunun yanında Bizans ve Haçlılara karşı, Moğol tehlikesine karşı koruyacaklar. Değişik bölgelerde arkadaşlar devletler kurarak İslamiyet'i yayacaklar. Gaza ve cihat politikasıyla dikkat edelim. İslam sanatına katkıda bulunacaklar. Eğitim ve öğretim kurumları İslam dünyasının gelişmesini sağladı. Nizamiye medreseleri bu dönemde önemli bir eğitim öğretim kurumuna dönüşecek. İslam uygarlığının gelişmesinde büyük katkıda bulunacak olan kişilerimiz var. Farabi, İbn Sina, Biruni, bunun yanında Harezmi, Türk bilim adamları önemli kişilerdir. Sultan Melikşah adına Celali takvimi düzenlendi. Arkadaşlar gelelim ilk Türk İslam devletimiz olan Karahanlılara. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti Karahanlılardır arkadaşlar. 840'da Uygur Devleti'nin yıkılması üzerine Batı Türkistan'da kurulacak. Hangi boylar etkili? Karluk, Yağma, Çiğil boyları bu devletin kurulmasında etkili. Merkezimiz Ötüken değil, Balasagun. İlk hükümdarımız Bilge Kül Kadirhan'dır. İslamiyet'i Satuk Buğrahan döneminde kabul edecek ve Satuk Buğrahan arkadaşlar Peygamber Efendimiz rüyasında görecek. Bunun üzerine İslamiyet'i kabul edecek ve Abdülkerim ünvanını aldı. Bunun yanında arkadaşlar Ebu Nasr Ahmet döneminde Samanoğulları Devleti'ne son verildi. Abbas Halifesi Ebu Nasr'ı Ahmet'i ilk kez İslam hükümdarı olarak tanıdı diyoruz. Gazneliler Devleti ile komşu olunca onlarla mücadele etmeye başlayacaklar. En parlak dönem ise Yusuf Kadir Han dönemidir. Unutma. Taht kavgaları ve Gaznelilerle olan mücadeleler sonucunda Karahanlılar Devleti Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Doğu Karahanlıların başında Tabgaç Buğra Han, Batı'da ise Ahmet Aslan Han yer alıyordu. Arkadaşlar önemli bir uyarımız burada yine yer alıyor. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eserini Tabgaç Ulu Karahan'a yani Buğrahan'a sundu. Hatta buraya da 2019 KPSS alan sorusu diye düşmüşüz. Dikkat edelim. Doğu Karahanlılara Karahıtaylılar, Batı Karahanlılara ise Harzemşahlar son verdi. İslamiyet'i kabul etmelerine rağmen arkadaşlar Devlet ve ordu örgütünde milli kültürlerini korudular. Hakan unvanı, Uygur alfabesi, ikili teşkilat gibi bunları koruyacaklar. Türkçeyi resmi dil olarak kabul edecekler. Yönetimde vezirlere bir ad veriyorlar. Yugruş. Yugruş adını verecekler. İlk posta teşkilatı Karahanlılar döneminde. Gulam sistemini ilk kez uygulayacaklar. Türk İslam sentezini başlatan ilk devletimiz Karahanlılardır. Yusuf Has Hacip dedik. Edip Ahmet Yükneki, Kaşgarlı Mahmut gibi kişilerimiz arkadaşlar edebiyat dersinde de gördünüz. Karahanlılar döneminde yaşadı. Bimarhane denen hastaneler yaptılar arkadaşlar. Bunun yanında ribat adı verilen kervansaraylar kuracaklar. Buhara, Semerkant, İsfahan, Kaşgar gibi şehirlerde ilk defa Türk İslam Medresesi'ni kuracaklar. Semerkant'ta açılan ilk medreselerde ilk kez burslu eğitim sistemine geçildi. Arkadaşlar yine 2015'te KPSS sorusu olarak Semerkant şehirlerin şahı olarak karşınıza çıkar. Buhara İslam'ın Roma'sı, Kaşgar Ordu kent, Han'ın oturduğu yer olarak da bilinmekte. İsfahan, Nısfı Cihan yani dünyanın yarısı gibi ünvanları alan şehirlerimizdir. Gelelim arkadaşlar diğer bir Türk İslam devletimiz olan Gaznelilere. Evet. Biraz hızlı gidiyor olabilirim arkadaşlar. Sizler anlamadığınız yerleri tekrar durdurup tekrar başa alıp izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Gazneliler kurucumuz Alptigin ya da Sebüktigin olarak da karşımıza çıkıyor. Alptigin ya da Sebüktiginler olarak da biliniyor. Merkezimiz Gazne. Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulduğu için Gazneliler adını aldı. Doğu Afganistan ve Kuzey Hindistan'da kurulacak. Buna zaten söyledik. Arkadaşlar devletin kurucusu olarak bazı kaynaklar Sebüktigin, bazı kaynaklar ise Alptigin olarak vermekte. En parlak dönemimiz Sultan Mahmud dönemidir. Arkadaşlar dikkat edelim. Bunun yanında ilk defa Gazneli Mahmut'a Abbasi Halifesi Sultan unvanını verdi. Alemin aslanı olarak da karşınıza çıkar. Hindistan'a İslamiyet'i yaymak için 17 sefer düzenledi arkadaşlar.
Hindistan Fatihi olarak da karşınıza çıkar. İslam kültürünü Hindistan'a yayan Gazneli Mahmut'tur. Bugünkü Pakistan, Bangladeş gibi devletlerin kurulmasına zemin hazırladı. Birçok etnik grup içine aldığı için imparatorluk özelliği gösterir. Selçuklularla yaptıkları Nesaf, Serahs, Dandanakan savaşlarını kaybettiler ve Dandanakan Savaşı'ndan sonra zayıflayacaklar. Selçuklularla yaptığı Dandanakan Savaşı'ndan sonra zayıfladıktan sonra arkadaşlar Afganistan'ın Gur halkı, yerli halk olan Gurlar tarafından Gazne Devleti yıkılacak. Gazneliler Karahanlarla başlayan gulam sistemini daha da geliştirerek yabancı askerleri de içine dahil ettiler. Bu sistemde küçük yaştaki gayrimüslim çocuklar gulamhanede dini, askeri ve yönetim alanlarında eğitim alırlardı. Siyasi konularda da yine eğitim alacaklar. Saray ve orduda Türkçe konuşulmasına rağmen resmi dil Farsça, bilim dili Arapça. Dikkat edelim. Farsi yazarlar büyük edebiyat eserleri yazmışlardır. Firdevsi'nin Şehname adlı eseri arkadaşlar soruldu ÖSYM tarafından. Firdevsi Şehname adlı eserini kime sunmuştur denildi. 2014 ÖSYM alan sorusu olarak sorduğu tarihte Gazneli Mahmut olarak karşınıza çıkar. Bu dönemde yine Gazneli Mahmut arkadaşlar Biruni için sarayımın mihenk taşı yani değerlisidir diyecek. Yine bunu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar Selçuklular 1040'da Gazne Devleti'ni yıkınca yerine artık Büyük Selçuklu Devleti geçecek. Gelelim Büyük Selçuklu Devleti'ne. Baktığımız zaman arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti kurucumuz Selçuk Bey. Oğuzların Kınık kolundan gelecek. Yine bir bilgi olarak karşınıza çıksın. Verelim arkadaşlar. Sıralamamız Selçuk Bey başta. Daha sonra Arslan Yabgu ve Musa Yabgu. İki teşkilatı hatırlıyorsanız Doğu kanadı, Batı kanadı arkadaşlar. Arslan Yabgu'dan sonra arkadaşlar Tuğrul ve Çağrı kardeşler geçecek. Alparslan, Melikşah ve Sencer'le devleti yıkılış sürecine götüreceğiz.